Merhaba arkadaşlar. Bugün de birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerle karşınızdayım. Bundan önce bir bilinmeyenli kısmını vermiştik. Bugün iki bilinmeyenleri anlatacağız. Bu konunun önemi nedir diyorsanız bu konu şundan dolayı önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz artık T Y T'de ve A Y T'deki soruların da çoğunda problemvari ifadeler geliyor. Sorular geliyor. Şimdi bizim o problemleri bir denkleme dönüştürüp denklemi çözebilmemiz gerekiyor. Yani biz her şeyden önce matematikte bir denklem çözümünü öğrenelim. Yani bir, birinci dereceden bir bilinmeyen denklem nasıl çözülür? Birinci dereceden iki bilinmeyen denklem nedir ve nasıl çözülür? İşte bununla alakalı genel bir bilgi elde ettikten sonra zaten e, gelen problemlerde artık o denklemi kurabilmek ve çözebilmek size kalacak. Sizin becerinize kalacak ki bunları da zaten ne yapacağız? Zaman içerisinde yapacağız. Şimdi arkadaşlar birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem nedir? Yine A, B, C gerçel sayı demişiz. Şimdi bunlar e, sayı doğrusundaki sayılarımız olmak üzere. Mesela şöyle olabilir. Buradaki A, B, C sizin bildiğiniz sayılar arkadaşlar. Mesela ne olsun? İşte diyelim ki e, iki x artı üç y artı beş eşittir sıfır şeklinde bir denklem verdiniz bakın. Ya da çok daha basitini verelim. Yani x artı y artı üç eşittir sıfır şeklinde bir denklem verelim. Burada x'in katsayısı bir, işte bu a dediğimiz şey. Y'nin katsayısı bir, bu b dediğimiz şey. Buradaki sabit sayınız da üç, bu da c dediğimiz şey. Bunlar bilinen sayılar. Bilinmeyenler burada kim? X ve y. İşte o yüzden biz iki tane bilinmeyen olduğu için biz bu denkleme ne diyoruz arkadaşlar? İki bilinmeyenli denklemler diyoruz. İçinde iki tane bilinmeyen olan denklemler. Peki niye birinci dereceden demişiz? Birinci dereceden kısmı ne? Buradaki bilinmeyenlerin kuvvetleri bir arkadaşlar. Yani kuvvetleri bir olduğu için o biz biri biliyorsunuz yazmıyoruz. Yazmadığımız için de biz bunlara birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler diyoruz. Mesela işte x artı y eşittir yedi de mesela böyle bir denklemdir. E, A'ya B'ye bağlı da yapabilirsiniz bunu. Mesela A artı B eşittir dört diyebilirsiniz. M'ye N'ye bağlı yapabilirsiniz. M artı N eşittir ya da M artı N eşittir sekiz gibi. İşte K eksi L eşittir üç gibi. Bakın bunlar içinde hep iki tane bilinmeyen olan denklemlerdir ama biz genelde hani o bilinmeyenleri ne olarak kullanıyoruz? X ve Y olarak kullanıyoruz. Şimdi bu dersimizde biz bunları çözmeye çalışacağız. Ancak şimdi burada şu bilgiyi vermeden geçmek istemiyorum. Arkadaşlar bunlar, bu denklemlerimiz bizim düzlemde doğru belirtirler. Mesela x artı y eşittir dört diye bir denklem verdiniz. Şimdi bu düzlemde bir doğru belirtiyor. Neden? Şimdi sen x'e sıfır verince y kaç olabilir? dört olabilir. X'e bir verdiğin zaman y kaç olabilir? üç olabilir. Hatta bu aradaki değerleri de alabilir mesela. bir bölü iki verdiğiniz zaman öbürü de üç buçuk olacaktır. yedi bölü iki alacaktır. Mesela x'e iki verdiğiniz zaman y'si iki oluyor. X'e üç verdiğiniz zaman y'si bir oluyor. Bak böyle bir sürü ne var? Nokta var. Şimdi o zaman biz bu arkadaşımızı şöyle x'e koordinat düzleminde gösterecek olsak nasıl bir şey oluyor? Hemen bunu değerlendirelim. Mesela diyor ki x'e sıfır versen diyor y'si dört olur diyor. Şurası y'nin dört olduğu yer olsun. X'e bir versen diyor y'si üç olur diyor. Yani ne olmuş? Şöyle x'i bir aldığında y'si üç olmuş. Bak şuradaki nokta da bu x'i ve y'si bire üç olan noktadır. E, bu, bu da sağlıyor. O zaman ikiye iki de sağlıyor. Bakın şimdi buradan bazı yorumlar çıkartacağım. Demek ki Biz bu denklemleri çözdüğümüz zaman x ve y gibi ikililerden oluşacağım, oluşan bir ne bulacağız? Çözüm kümesi bulacağız. Yani biz bu denklemi çözdüğümüz zaman böyle bir sürü çözüm kümesi var da mesela ne oluyormuş? sıfıra dört bunu sağlıyormuş. bire üç, şu yukarıdaki x artı y eşittir dört denkleminden bahsediyorum. İşte ikiye iki sağlıyormuş. Bak böyle bir sürü nokta buluyorsun ama bulduğun bu noktaların hepsinin de özelliği ne? İkililerden oluşması. Yani nasıl ki biz birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerde bir tane x bulduk. E birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerde hem x bulacaksın hem y bulacaksın. Demek ki bizim Ç K'larımız nelerden oluşacakmış? X ve y'lerden oluşacakmış. İşte buradaki x ve y'ler de reel sayı üzerindeki noktalar olmak üzere. Yani burada artık ikililer şeklinde gelecek ve unutmuyoruz, bu düzlemde bir doğru belirtiyormuş. Neden? Çünkü şimdi şöyle bunları böyle yazdığınız zaman bire dört de şurada olacak arkadaşlar. sıfıra dört de burada olacak. Şimdi şöyle bir doğru çizdiğiniz zaman bu doğru üzerindeki, bu doğru üzerindeki her nokta sizin denkleminizi sağlıyor. Zaten biz bunu fonksiyonlarda da söylüyoruz. Burada da birinci dereceden denklem olarak veriyoruz. X artı y eşittir dört dediğiniz aslında y eşittir dört eksi x fonksiyonudur arkadaşlar. Yani bunu şöyle fx'e bağlı hale getirecek olursanız fx eşittir y eşittir dört eksi x şeklinde bir fonksiyondur. Burada birinci dereceden olarak anlatıyoruz, fonksiyon meselesine girmeden. Şimdi olayın detaylarına şöyle gelelim. O zaman peki biz burada neyi göreceğiz hocam? Biz burada böyle iki tane denklem olacak. İki tane denklemi çözeceğiz. Arkadaşlar matematikteki kurallardan bir tanesi de şudur. Eğer buradaki x ve y'yi tam olarak bulmak istiyorsanız elinizde iki tane bilinmeyen varsa iki tane de farklı denklem olmalı ki bu denklemi ne yapabilirsiniz? Oradaki x ve y değerlerini bulabilirsiniz. Şimdi bununla alakalı bakın farklı çözüm metotlarımız var. Yerine yazma, yerine koyma dediğimiz metodumuz var. Karşılaştırma yöntemimiz var. Buna mukayese de diyoruz. Yok etme diyoruz. Yani üç farklı şekilde çözeceğiz biz bu denklemleri. Bunlardan da bahsedeceğim. Bunların çözümlerini de anlatacağız. Ne olduğunu da anlatacağız ama yine ne dedik? Bakın burada önce temel bilgiyi almamız gerekiyor. Temel bilgiyi alalım. Gerisine bakarız. Şimdi gelelim. Böyle bir elinizde iki tane denklem var. İki tane denklem olduğunda şimdi bunun çözüm kümesini nasıl bulacağız? Şimdi ne dedik? Birinci dereceden denklemler dedik. Düzlemde bir doğru belirtir. Yani bu bir doğru belirtiyor arkadaşlar. Birinci fonksiyonumuz bir doğru belirtiyor. İkinci fonksiyonumuz da bir doğru belirtiyor. He, iki tane doğrunun çözüm kümesini arıyoruz biz o zaman. He, şimdi o zaman bakın burayı biraz ne yapalım? Detaylandıralım. Şimdi mesela şöyle bir size olay verelim. Diyelim ki x artı y eşittir üç diye bir denklem verdim. Şimdi ben bu denklemi iki ile çarparsam iki x artı iki y eşittir altı diye bir denklem gelir. Farklı bir denklem elde ettim mi? Hayır, farklı bir denklem elde etmedim. Yani aynı denklem oldu. E aynı denklemse şimdi sen buna birinci denklemde, buna ikinci denklemde, buraya da bir denklem sistemi de. E şimdi buradaki hikaye ne? Bakın x'in katsayısı bir, y'nin katsayısı bir. X'in katsayısının oranlarına bakın, y'nin katsayılarının oranlarına bakın, sabitlerin oranlarına bakın. Bunların hepsi de K gibi bir ortak şöyle neyi verecek bana? E, orantı sabit dediğimiz K bir bölü iki değerini verecek. Bu denklemin bazında konuşuyorum. E bunlar aynı denklem olduğuna göre düzlemde doğru belirttiklerine göre nedir olay? Bakın şöyle bir denklem aldınız. Diğer denklemde hemen bunun üzerinde demek. Aslında iki denklem çakışık demek. İki denklem çakışıksa bu denklem üzerindeki her nokta bu denklemi sağlamaz mı? Her ikisinde sağlar. İşte o zaman biz buna diyoruz ki bunun çözüm kümesi sonsuz ikiliden oluşur. Sonsuz ikiliden oluşur. İkiliden oluşur. Demek ki arkadaşlar hikaye şu. Bakın burada size vereceğim not şu. Eğer iki tane denklem verildiğinde x'lerin katsayıları oranları, y'lerin katsayıları oranları ve sabitlerin oranları birbirine eşit. Hadi bunu şöyle bir kurallaştıralım. Diyelim ki A'nın D'ye oranı eşit olacak B'nin E'ye oranına. Bu da eşit olacak C'nin F'ye oranına. Bu bizim şuradaki, hadi bunun adına da bir diyelim. Birinci sistemimiz verecek. Bu karşınıza çok çıkmayacak ama çıkınca da yorumlayın. Hani bir soruda yani verilen denklemin çözüm kümesinin sonsuz ikiliden oluşması ne demek? Ya bu denklemler aynı denklemler demek. Yani katsayıları oranları, x'lerin katsayıları oranları eşittir. Y'lerin katsayıları oranına eşittir. Sabitlerin katsayıları oranına. Peki bir de şimdi burada bunlar paralel doğrularsa ne olur? Mesela şöyle bir doğru alın. Şöyle de bir doğru alın. Şimdi paralel doğruların sadece sabitleri farklıdır. Yani şuradaki C bölü F, C, C ve F'leri sabittir. O zaman şöyle diyelim. Mesela x artı y eşittir bir diyelim. Daha sonra iki x artı iki y eşittir. Buraya kaç diyelim? iki dersem aynı denklem olur. Birinci kuralını verecek. Buraya dört diyelim. Bakın şimdi bunların sabitleri farklı. Şimdi biz e, hani biraz da analitik geometri falan işin içerisine katmak isterdim ama çok da kafanızı karıştırmayalım. Şimdi burada A'nın D'ye oranı yani x'in katsayıları oranları y'lerin katsayıları oranına eşit olursa B'nin E'ye, sabitlerin oranından farklı olursa C'nin F'ye. Bakın burada şurada x'in katsayısı bir, y'nin katsayısı bir, şu oran eşit, buradaki orana eşit. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bunlar paralel doğrular diyor. Yani bu ne demek hocam? Ya paralel doğrular kesişmezler arkadaşlar. Yani birinci denklemi sağlayan x ve y'ler ikinci denklemi hiçbir zaman ne yapmazlar? Sağlamazlar. E buradan çıkartacağınız yorum ne? Bu arkadaşın çözüm kümesi boş küme. Yani size bir soruda size bir soruda verilen bu denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme diyorsa, yani birinci dereceden iki tane bilinmeyen olan bu denklemin çözüm kümesi boş küme diyorsa şunu yapın diyor. Yani x'lerin katsayıları oranlarıyla y'lerin katsayıları oranları eşit. Yani şu kısım eşit ama sabitin oranlarından farklı alacaksınız demeye çalışıyor. Bunlar paralel doğrular demeye çalışıyor. Çünkü bunlar düzlemde doğru belirtiyorlardı. Şimdi gelelim üçüncü versiyonumuza ki işte o çözüm metotları dediğimiz yerine yazma, mukayese ya da karşılaştırma ya da yok etme dediğimiz metodumuz bu üçüncü bölümle alakalı. Yani sizin şöyle bir tane doğrunuz var. Bundan farklı bir doğrunuz daha var. He, doğrular farklı olacak öyle mi? O zaman bu doğruların farklı olması ne demek? Onu yorumlayalım. Doğruların farklı olması demek A'nın D'ye oranının B'nin E'ye oranından farklı gelmesi demek. Eğimleri farklıysa bu doğrular birbirinden farklıdır.
Burada x'lerin katsayıları oranları y'lerin katsayıları oranları farklıysa bu doğrular düzlemde öyle ya da böyle bir tane noktada ne yapıyor? Kesişiyor. Ama tek bir noktada kesişiyor bakın. Niye? Düzlemde iki doğru en fazla bir noktada kesişir. Ya hiç kesişmezler ya üst üste giderler. Aynı doğrulardır. Yani ya birinci durumdaki gibidir ya ikinci durumdaki gibidir ya da üçüncü durumdaki gibidir. O zaman biz bu denklemlerin, bu doğruların çakıştığı, kesiştiği bu yeri bulmaya çalışacağız ki burada tek bir x ve tek bir y vardır. Yani bunun çözüm kümesi tek ikiliden oluşur. O halde biz bu tek ikiliden oluşan nokta olan o x ve y'yi bulacağız. Nasıl bulacağız arkadaşım? İşte burada üç tane metot devreye giriyor. Ne dedik? Yerine koyma metodu, yerine yazma dediğimiz metot, karşılaştırma dediğimiz metot ve yok etme dediğimiz metot. Şimdi bunların detaylarına geleceğim. Bu e, üç farklı çözüm metodu da aslında size aynı x y'yi verecek ama bizim asıl üzerine duracağımız yer buradaki üçüncü bölüm. Hani birinci ve ikinci bölümden de soru geliyor mu? Evet geliyor. Şimdi bunlarla alakalı bakın şöyle diyelim. Farklı olarak bir şey daha söyleyelim. Sonra soru çözümüyle olayları izah etmeye çalışacağız. Bir de şöyle bir durumumuz varmış. Bunların dışında diyor ki ax artı by artı c her x y için sağlanıyorsa diyor. Yani x yerine istediğin her şeyi yazdığında. Ya biz bunu birinci dereceden denklemlerde de biliyoruz. Şimdi burada sıfır x artı sıfır y artı sıfır eşittir sıfır şeklinde bir denklem olursa sen x'in y'nin yerine istediğin her şeyi yazabilirsin diyor. Her x y için. Yani burada x'ler ve y'ler de sürekli değişiyor. Dikkat et bakın. X ve y'nin yerine canın istediği her şeyi yazıyor ve denklem sağlıyor. Bunun sağlanması için buradaki A B C'lerin sıfır olması gerekiyor. Arkadaşlar bu da bir yorumdur. Bakın buna dikkat edin. Çok da böyle aklınızda tutup ezberlenecek bir şey değildir aslında. Şimdi gelelim. Ee, X'in katsayıları oranının y'nin katsayıları oranına farklı olduğu durumda, yani farklı iki doğrunun çözüm metodunu üç farklı şekilde yapacağımızı söyledik. Şimdi mesela burada A'ların katsayıları bir, Y'lerin, B'lerin katsayıları da bir ve eksi bir. Yani birin bire oranı tabii ki farklı birin eksi bire oranı. Bakın şurada bir var, burada bir var, burada bir var, burada da eksi bir var. Ha şimdi bunlar farklı iki doğruymuş. Şimdi biz bunları çakıştırmışız. Yani bunlar düzlemde çakışacaklar, tamam. Biz bunu diyor üç farklı şekilde çözebiliriz. Şimdi birinci yol çok kullanmadığınız bir yol. Ee, nedir? Yerine yazma metodu dediğimiz metot. Yerine yazma dediğimiz metot. Burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Denklemlerden herhangi biri, mesela şuna birinci denklem deyin, şuna ikinci denklem deyin. Herhangi biri, bu bir ya da iki de olabilir. Canınızın istediğinden mesela A bilinmeyenini çekin. A eşittir on eksi B'ye eşittir bakın, değil mi? Bunu ikinci denklem için de yapabilirdiniz. Hatta birinci denklemdeki A için değil de B'yi yalnız bırakıp on eksi A diyebilirdiniz. Ne yaptığınızın bir önemi yok. Yani her türlü aynı yere varacaksınız. Mesela bunu yaptınız. Şimdi bu A alttaki denklemde de aynı A olduğundan getir diyor. Bunu şurada yerine yaz diyor. Yani A'nın yerine on eksi B'yi yaz. Sonra eksi B de bunu altıya eşitle. Sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bakın bu artık birinci dereceden bir bilinmeyen denkleme dönüştü. Yani on eksi altı eşittir iki B'ye eşit oldu. Buradan dört eşittir iki B ve B sayısını biz buradan ne olarak bulduk? iki olarak bulduk.
B'yi iki olarak bulduysanız şuradaki denklemde yer, yerine yazın. Burada yazın, burada yazın. Hiç fark etmez. Herhangi bir yerde B yerine iki yazarak diğer bilinmeyen olan A sayısına ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Şimdi biz B yerine iki yazdığımız zaman buradan A'nın ne olduğunu buluyoruz? sekiz olduğunu buluyoruz. Bakın biz buna yerine yazma diyoruz. Kimi yerine yazıyoruz? Herhangi bir denklemden herhangi bir bilinmeyeni çekip kullanmadığımız diğer denklemde o bilinmeyenin yerine bunu yazmanın adına yerine yazma metodu diyoruz. Peki ikinci yolumuz nedir? Mukayese, yani karşılaştırma. Şimdi birinci denklemdeki A'nız on eksi B'ye eşittir. Peki ikinci denklemdeki A'nız neye eşittir? O da altı, altı, altı artı B'ye eşittir. Kardeşim bunlar madem çakıyor, çakışıyorlar, çözüm bulduğumuz zaman ki bu A değeri her ikisinde de aynı A değeridir. Yani burada bize kastediyor ki on eksi B sayısı eşittir altı artı B sayısına, dört eşittir iki B sayısına ve B sayısını yine iki olarak buluyorsunuz. Buradan yerine yazdığınız zaman da zaten yine sekiz olarak bulacaksınız. Yani çözüm kümesi A ve B ikilimiz sekize ikiden oluşmakta. Şimdi bir ve ikinci, yani yerine yazma ve karşılaştırma metodunu öğrencilerimiz çok kullanmıyorlar. Genelde hepimiz neyi kullanıyoruz? Yok etme metodunu kullanıyoruz. Yok etme metodunda da arkadaşlarım bilinmeyenlerden bir tanesini yok edeceğiz. Şimdi bunun için e, herhangi bir bilinmeyenin katsayılarının mutlak derece eşit ama işaretçi zıt olması gerekiyor. Zaten şurada bir var, şurada eksi bir var. Kolay bir örnek seçtim olayı anlatabilmek için. E, değilse hocam ne yapacağız? Mesela karşımıza üç x artı iki y eşittir beş diye bir denklem geldi. İşte beş x eksi yedi y eşittir on diye bir denklem geldi. Burada bakıyoruz x ve y'lerin katsayıları eşit değil. Ne yapabilirsiniz? Bunları katsayı genişleterek eşitleyebilirsiniz. Mesela bunu yedi ile çarparsınız. Bunu iki ile çarparsınız. Y'ler gider. Hangi bilinmeyeni yok etmek istiyorsanız birinci denklemi genişletirsiniz. İşte yirmi bir x artı on dört y eşittir otuz beş olur. İkincisinden de on x eksi on dört y eşittir yirmi olur. Denklemi kafama göre yazdım. Topladığınız zaman şuradaki y bilinmeyenlerin gittiğini görebilirsiniz. Yani katsayıların farklı olması bizim bu denklemi çözemeyeceğimiz anlamına gelmez. Yeter ki bizim x'lerin katsayıları oranları y'lerin katsayıları oranlarından farklı olsun. Yani bunlar farklı iki doğru olsun. Düzlemde bir noktada kesişsinler. Biz bunları bir şekilde ne yaparız? Buluruz. Farklı farklı çözüm metotları da geliştirebilirsiniz ama en çok sevilen metot yerini e, yok etme metodudur. Şimdi burada herhangi bir genişletmeye bile gerek yok. Bakın A artı B on, A eksi B altı. Bizim en çok sevdiğimiz metot budur. En çok kullandığımız metot da budur. İşte biz burada bunların çözümlerini öğreteceğiz. Daha sonra e, problemlere geldiğimiz zaman da biz o denklemleri hem kurup hem çözeceğiz. Mesela topluyoruz denklemimizi. Burası iki A gelirken bakın artı B eksi B'yi götürecek. Buradan sıfır gelecek. Karşımız on altı olacak. Böl kardeşim artık burası birinci dereceden bir bilinmeyen denklem oldu. O zaman A'mız sekiz geldi. A'mız sekiz geldi. Herhangi bir yerde yerine yazarak B'yi ne yapabiliriz? iki bulabiliriz. Biz buna da yok etme metodu diyoruz. Şimdi burada B'lerin işaretleri ters ve katsayılar da mutlak derece eşit olduğu için topladığımız zaman gitti. İstersek A'yı da yok edip bunu ne yapabilirdik? Yapabilirdik diyoruz.
Şimdi mesela böyle bir denklemde herhangi bir işleme gerek var mı? Tabii ki yok. Zaten bize x sorulmuş. Bakın denklemi taraf tarafa toplamanız yeterli. Eksi bir bölü x y ile artı bir bölü y değerler birbirini götürür. bir bölü x ile bir bölü x'i toplarsak sol taraf iki bölü x yapar. iki ile birin toplamından da üç gelir. Bakın birinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Artık iki bölü x eşittir üç denklemini bulmak için x ve üçü yer değiştirmek yeterlidir. iki bölü üç sayısı eşittir x olacaktır ve biz burada x'i ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Gelelim bu sorumuza. Bakın x'i sormuş. X'i sormuş ama hiç gerek yok. Mesela önce y'yi bulun, yerine yazın. X'i de bulabilirsiniz veya e, y'leri yok edebilirsiniz ama bence gerek yok. Neden? Şunu şöyle eksiyle çarpalım birinci denklemimiz. Buralar şöyle artı olsun. Toplayın kardeşim. Önce x'ler gitsin. Ne yapacak? Bakın artı x eksi x'i götürecek. Y ile iki y'den üç y gelecek. yedi ile ikiden dokuz gelecek. Y buradan ne olarak bulunacak? üç. Ya bunu bulduktan sonra işimiz çok kolay. Yazın yerine x ile üçü topladığımda yedi bulunuyormuş. Buradan x'i dört olarak bulabilirsiniz. Yani herhangi birini yok edin. Birini bulunca götürün. Diğerini de yerine yazın. Herhangi bir denklemde yazın. Fark etmez bir ya da ikinci denklem. Diğeri zaten kendiliğinden ne yapmaktadır? Gelmektedir. Peki. Gelelim bu arkadaşımıza. Bunun diyor çözüm kümesi diyor aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada e, y'leri yok edebiliriz ama işaretler farklı değil. O zaman ne yapalım? Birinci denklem aynı kalsın. Biz ikinci denklemi eksiyle tokuşturalım, çarpalım. O zaman denklem komple eksi x eksi y eşittir eksi yedi olacaktır. Artık topladığınız zaman ne olacak? Y'ler gidecek. iki x ile eksi x'ten x geliyor. on birden de yedi çıkarsa burası dört oluyor. Bakın x'i ne yaptık? Bulduk. Sonra bunu yerine yazarsanız y'nin de üç olması gerekiyor. E, y'yi de üç olarak bulduk. Demek ki çözüm kümesi x y ikilisi dörde üç ikilisinden oluşacak. Burada sıralama önemli arkadaşlar. Dikkat edelim. Birinci bileşen her zaman x'tir. İkinci bileşen de her zaman y'dir. O halde dörde üç dediğimizde cevabımız C seçeneği ne yapacaktır? Olacaktır diyoruz. Bu da yine biraz önce çözdüğümüz örneğimize çok benzer bir örnek. Bakın artı bir bölü b ile eksi bir bölü b'nin birbirini götürdüğünü görürüz. Sadece taraf tarafa toplamak yeterli. Şimdi üç bölü a ile dört bölü a, üç ile dört yedi yapar. yedi bölü a sayısını verirken artı bir bölü b eksi bir bölü b'yi ne yaptı? Götürdü. Yok etmeyi kullandık. E, eşitin diğer tarafında üç bölü dört ile eksi bir bölü altı sayısını buluyoruz. Bunlar on ikide eşitlendiğine göre bunu üç ile bunu iki ile çarpalım. O halde yedi bölü a sayısı dokuz eksi iki yedi bölü on ikiye eşit oluyor. Arkadaşlar yediler de sadeleştirildiğinde a bilinmeyen değerini on iki bulabiliriz. İstersek b'yi de bulabilirdik. Yapmanız gereken sadece götürüp bunu yerine ne yapmak olacak? Yazmak olacak. Şimdi gelelim orada vermiş olduğumuz o bilgileri kullanmaya. Bakın ne diyor? X ve Y değişkenine bağlı iki tane denklem verdim diyor. Bu denklemin diyor çözüm kümesi diyor ikiye dört diyor. Yani bu denklemi sağlayan x sayısı iki, y sayısı da dört olacakmış. O halde senin yapman gereken sadece bunları yerine yazmak. O halde birinci denklemde x'in yerine iki, y'nin yerine dört, burada iki, burada da dört yazarsam ne elde ediyorum?
iki a artı dört eşittir on iki. İkincisinde de iki eksi sekiz b sayısı eşittir eksi altı. E şimdi burada hemen şurada birinci dereceden hale döndüğüne göre iki a sayısını sekiz buluyorum. Ee, buradan a sayısında ne buluruz? dört buluruz. A'yı bulduk. Güzel. Ee, buradan da eksi altıyı diğer tarafa, sekiz b'yi bu tarafa atacak olursam sekiz eşittir sekiz b olmaktadır. B'yi de bir olarak bulduk. Madem B de bir, bu arkadaşlarımızı topladığımızda da cevabımız beş olarak bulunur diyoruz. Şimdi gelelim buna. Bakın diyor ki denklemin sistemi, denklem sistemi de sonsuz sayıda x, y ikili için sağlanır. Şimdi bu nasıl oluyordu? Ya bunlar eğer aynı denklemler olursa, üst üste çakışık denklemler olursa bu sağlanır. Bu da aynı denklemler olacaksa bakın şimdi e, isterseniz oranlayabilirsiniz. İsterseniz bakın şurada beşe on var. Aynı denklem olacaksa alttaki denklemi iki ile çarpın kardeşim. Deyin ki burası altı x artı iki b y eşittir on olacak. Yani bunlar aynı denklemler olacak. O zaman burada a artı birin altıya eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Buradan a'yı beş olarak bulabilirsiniz. iki y'nin de şuradaki iki b'ye eşit olması gerekir deyip b'yi de bir olarak bulabilirsiniz. Zaten bize yine a ile b'nin toplamı soruluyor. Buradan toplamlarının altı yaptığını bulabilirsiniz. Ya da işte dersin başında vermiş olduğumuz bilgiyi kullanabilirsiniz. Ya bunlar çakışık denklemlerdir. Yani aynı denklemlerdir. A artı bir bölü üç sayısının iki bölü b'ye buradan da on bölü beşe eşit olduğundan da bu soruyu çok rahatlıkla çözebilirsiniz diyoruz. Sadece yorumlamaya bakın. Ezber yapmayın. Ne olduğunu anlamaya çalışırsanız olay çok daha basit gelir. Mesela bu denklem sistemi çözüm kümesi boş küme. Niye boş küme olur bu denklem? Çünkü bunlar paraleldir. Yani bu doğrular kesişmezler. Doğrular kesişmezlerse sen buradan bir x ne yapamazsın? bir x bir y bulamazsın. O zaman paralelliğin şartı ne? Bakın işte paralelliğin şartı şuradaki. E, aslında bunlar doğruların eğimlerinin birbirine eşit olmasından da rahatlıkla yapılabilir de m bölü dört sayısının e, iki bölü eksi sekize eşit olmasıdır. Yani x'in katsayıları oranının y'nin katsayıları oranına eşit olursa bu doğrular e, paralel doğrulardır. Çakışmazlar. Buradan da e, denklemden bir x y bir y gelmez. Çözüm kümesi boş küme olur. O halde m bölü dört eşittir iki bölü eksi sekizden. Buradan m sayısını sekiz bölü eksi sekizden eksi bir olarak buluruz. Gelelim bu sorumuza. X nedir? E şimdi hocam biraz öncekileri kolay kolay topluyorduk. Y'ler gidiyordu. Burada ne yapacağız? Yapmanız gereken sadece şu denklemi iki ile çarpmak. iki ile çarparsanız burası on iki olur. Burası iki olur. Burası da ne olur? altı olur. Bunu yaptığınız zaman topladığınızda eksi iki bölü y ile artı iki bölü y gider. Yani çok da farklı olmadı bakın. O halde dört ile on ikinin toplamından on altı bölü x geliyor. Diğer tarafta da altı bölü ikiden de üç geldiği için üç artı üçten buradan da altı gelecektir. Burada x ile altıyı yer değiştirirseniz on altı bölü altıdan x değerini isterseniz sadeleştirip sekiz bölü üç şeklinde bulabilirsiniz. Ondan çok farklı bir soru değildi. Onu göstermek için söyledik. Peki gelelim buna. Bakın.
Ne dedim? Ezber yapmayın, yorum yapın arkadaşlar. Artık böyle hani ezber mantığıyla gelen sorular çözemezsiniz. Biraz akıl yürütmeniz gerekiyor. Hiçbir şey bilmiyorsun kardeşim, yorum yapmadın diyelim ya da bilgi yok. Ben bu soruyu çözmeyeyim mi? Ya bir oku bir bak, yani soruyu ne yapabilirsin? Belki çözebilirsin. Diyor ki bak, X ve Y ikilisinin yerine istediğin her şeyi yazdığında bu denklem sağlanıyor diyor her X Y için. Ya bu nasıl olur? Ya bunun katsayısının sıfır olmasıyla, bunun katsayısının sıfır olmasıyla, bunun katsayısının sıfır olmasıyla olur bu arkadaşınız. Bu durumda A'nın A eksi altı sıfırdan A'nın altı olduğunu, iki B artı sekizden B'nin de eksi dört olduğunu bulabiliriz. O halde A'nız altı, B'niz eksi dört, C'niz de yazacak olursanız altıdan dört çıktığı zaman iki olduğu için C artı iki sayısının sıfır olduğundan C'yi eksi iki olarak bulabilirsiniz. Yani çok da bunları çözmek için alim olmaya gerek yok arkadaşlar. Basit bir mantık yürüterek bu soruyu çok rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi gelelim özel denklem sistemine. Bakın şimdi burada şunu söylemek istiyorum size. Kaç tane bilinmeyen var? A, B, C gibi üç tane bilinmeyen var. Kaç tane denklem var? iki tane denklem var. Birincisi şu denklem. İkincisi bu denklem. Eğer arkadaşlar bilinmeyen sayısı denklem sayısını geçiyorsa ya parametreye bağlı bir çözüm yaparsınız. Yani parametreden kastım herhangi bir değişkene bağlı bir çözüm yaparsınız. A'nın değerini, B'nin değerini, C'nin değerini bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da bu soruda çok özel bir yol vardır. Ee, size onu görmeniz isteniyordur. Yani burada ne istiyor sizden? Bakın A'yı istiyor. Ya kardeşim şöyle yapsak, bak biz burada A'yı bulmak için ben diyorum ki şurada eksi beş var, on var, artı üç var, eksi altı var. Bakın yakalamanız gereken şey bu aslında. Çünkü burada bilinmeyen sayısı üç, denklem sayısı iki. Yani bu soruda A sorulmuşsa sana ve karşısı bir sayıysa diyor ki burada özel bir çözüm var, onu yakala diyor. Şimdi senin yapman gereken şu denklemi iki ile çarpmak. Bu denklemi iki ile çarparsan dört A eksi on B artı altı C eşittir dört. Karşı tarafta A artı on B eksi altı C eşittir altı gibi bir denklem oluyor. Ne oluyor bakın, darararam, topladığım zaman burası beş A'yı veriyor. Eksi on B ile artı on B artı altı C ile eksi altı C birbirini götürdüğü zaman dört ile altının toplamından on geliyor. Ve her tarafı beşe böldüğümüz zaman A sayısını biz iki olarak buluyoruz. Yani isteneni bulmak bazen böyle kolay olabiliyor. Özel denklemlerde bunu göreceğiz. Yani bununla alakalı gelen sorularda mutlaka ya bu soruda ne var? Bu verilenden ben istenene ulaşabiliyor muyum? Onu aramanız gerekiyor. Verilenlerden, yani bu iki denklemden istenen, yani A değerine nasıl ulaşırım bunu aramanız gerekiyor. Nitekim bakın bu soruda da öyle. Yani şimdi bizim bu soruda taraf tarafı toplayarak ya da çıkartarak ya da herhangi bir denklemi bir katsayıyla çarpıp toplayarak ya da çıkartarak bir sonuca gitmemiz gerekiyor. Ne soruluyor? X nedir ya da Y nedir ya da Z nedir değil. Bunların toplamı nedir? Ya burada dikkat edilmesi gereken şey şu. İşte bunu eksiyle çarpın, toplayın bakın. Yani o zaman yedi x'ten iki x çıkıyor beş x. sekiz y'den üç y çıkıyor beş y. dokuz y'den de dört z çıkıyor. Bu da beş z. Bakın ne oldu?
Hepsinin katsayısı beş oldu. Eksiyle çarptığımız için burası artı üç olacağından sonuçta otuz beşe eşit oldu. Yani sana verilenden senden istenen soruya ulaşabilmenin yollarını aramamız gerekiyor. Bunun için de özel bir yol yok arkadaşlar. Yani katsayıyla genişletin, çarpın, bölün ya da ne olursa biz buradaki bilinmeyene ulaşırız diye kendinizi şartları zorlayın. Tabi soru çözerek çözerek bunun ulaşabileceğini söyleyebilirim. Biz de doğduğumuzda bu işleri bilmiyorduk. Şimdi bunları sadeleştirdiğimizde otuz beş bölü beşten ne geliyor? yedi geliyor arkadaşlar. O halde x artı y artı z dediğimiz değerin yedi olduğunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Matematik biraz ilgi istiyor arkadaşlar. İlgi, alaka. Ben bunu yapacağım derseniz gerçekten çok kolay, hiç zor değil. Yapmak isteyen herkes bunu rahatlıkla yapabilir. Ben yapıyorsam herkes yapar diyorum. Yapabildiğimiz kadar. Şimdi gelelim bu arkadaşımıza. Şimdi bakın ne yapalım? Bakın yine üç tane bilinmeyen var, üç tane denklem var. Hoş burada x, y, z'ye belki ulaşırız ama çok zaman kaybederiz. Yine görmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakın x artı y artı z'yi nasıl bulurmuşuz? Kardeşim topla bunları. Topladığın zaman ne oluyor? Bakın x, x, iki x, üç x geliyor. E diğerinden de iki y, y, üç y geliyor. Daha sonra iki z, z'den de üç z geliyor. E topladığınız zaman ne gelir? Şuradan iki, otuz iki, e, kırk beş gibi bir sayı geliyor. Böl her tarafı üçe, x artı y artı z sayısını da on beş olarak bulursunuz. O halde cevabımız C seçeneğidir. Bakın biz bunlara özel denklem diyoruz. Gelelim buna. Ya biraz önceki sorunun çok daha kolayı aslında değil mi? Bakın yani burada iki x var, iki tane y var, iki tane z var. İki parantezinde düşünecek olursanız aslında x artı y artı z sayısına ulaşıyorsunuz. Karşı tarafta da dört, yedi, on bir, on daha yirmi bir gibi bir sayı geldi. Değil mi? on bir. Her tarafı ikiye böldüğünüz zaman da x artı y artı z sayısını yirmi bir bölü iki olarak bulabiliyoruz. İstesek x, y, z değişkenlerine tek tek ulaşır mıyız? Tabii ki ulaşabilirsiniz. Neden? Çünkü x artı y sayısı dörtmüş. Bunu karşıya atıp çıkartırsanız z'yi bulabilirsiniz diyoruz. Gelelim bu sorumuza. Yine bakın çok basit bir soru. Sadece toplamanız yetiyor arkadaşlar. Bunu görmek lazım. üç, iki, beş, üç, iki, beş. Şurada da eksi bir, altı, o da beş. Yani beş parantezinde x artı y artı z sayısını buluyoruz. Buradan otuza ulaşıyoruz. otuzu her tarafı beşe bölersek demek ki toplamlarından altı geliyormuş diyoruz. Arkadaşlar bu e, videomuzda ikinci de, birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin ne olduğunu ve çözüm metotlarının nasıl olabileceğini anlattık. İkinci dersimizde bununla alakalı karşımıza çıkan şekilli şükürlü işte yeni nesil dediğimiz sorularla uğraşacağız. Bir sonraki dersimizde de sınavda çıkmış soruları değerlendirmeye çalışacağız. Kalın sağlıcakla.